Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Destan'dayız. Malumunuz Premium'un son on günü kaldı ve ilk e, başlangıçta buradaki itemleri ne var ne yok satmıştım. Yani bir şey kalmamıştı çarın üstünde. Şöyle de göstereyim. Hep çer çöp var. E, burada şu an için bizim Premium'u da göstereyim. on günümüz kaldı. Yani yirmi gün oldu D C Premium'u alalı ve on günümüz var. yirmi günde ne yaptık? Soran arkadaşlar oluyor. D C Premium aldığın zaman sadece etkinliklerle premium parası çıkıyor mu vesaire diye. Bunu soran arkadaşlar için atıyorum, hem de kıracağız e, bazı gemleri ve şunu da deneriz belki bir e, duruma göre bakarız. Düşen bir şey olursa basacak. E, nitekim arkadaşlar on yedi tane yirmi günde Silver gemimiz var. yedi tane Blue gem var. sekiz Green gem, on iki tane de Black gem var. Şimdi Black gemle Green gem'i kıracağız. Bunların para olarak değeri satmış olsak on yedi M falan yapıyor hani esasında ama ben kıracağım. Biliyorsunuz ben bu tarz şeylerde batma taraftarıyım. Siz satarsanız paraya çevirebilirsiniz direkt. Şimdi on yedi tane Silver gem, e, pazarda üç nokta dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş arası buy var. Yani sell fiyatı olarak bakarsak ölüsü üç buçuk M. Net olarak söylüyorum. üç altı yüze falan satılıyor. üç beş yüz elliden satmış olsak. E, burası altmış M yapıyor yuvarlak hesap on yedi tanesi. yedi tane de Blue Gem var. bir nokta dört civarı bu da var. on M de buna dediğimiz zaman e, yetmiş M Silver ve Blue Gem yapıyor arkadaşlar sadece. Bunun yanı sıra e, bin beş yüz kadar potumuz var yirmi günde. Günde yetmiş beş seksen arası net pot aldım Draki'ye üç tur girmekle. Bu arada bu droplar sadece bir x J R, yani sadece akşam J R'leri ve sadece günde üç tur Draki olmak kaydıyla Draki'ye arada bir iki gün atladığım oldu. Tam tur giremedim. Ama e, J R'ye her gün girdik. Bu arada J R'nin son bir haftası Premium'un on ikinci gününden on üçüncü gününden itibaren e, yirminci güne kadar bir dün rahattık işte. Ondan önceki güne kadar lag oldu, D C oldu ve yani son bir haftada diyebilirim e, dört ya da beş kez net şekilde lag'dan ve D C'den dolayı J R'yi kaybettim. Karşı biraz daha şanslıydı herhalde bize göre, bilmiyorum ama e, ben iki kere D C oldum. E, Destan'da oynayanlar veya her serverda oluyor bu sorun. E, anladığım kadarıyla Rosetta'da da şikayet edenler vardı. E, D C olanlar illaki var benden başka. Ben iki kez D C yedim J R'de daha ilk odalar geçilmeden. Dolayısıyla hiç gem alamadan çıktığımız oldu ve iki kez de partiden iki üç kişinin D C yiyip e, parti dağılması sonucu yine gem alamadık. Dolayısıyla bunlar eksik arkadaşlar. Şu an yetmiş M iki renk üstümüzde kalan gemden kazancımız var. E, on dört yedi K'dan on dört e, yapar iki K'sı. Gerçi iki K değil. on M'de buna dediğimiz zaman seksen M paramız var arkadaşlar. Şu an sadece E, günlük bir kere J R ve e, üçer tur Draki'ye girmekle, bir çarla üç tur girmekle bunu elde etmişiz. Tabi Weapon Breaker'ları saymıyorum. Arada e, düşen onlar genelde pot parası oldu. Genelde repair parası oldu. Çünkü Warrior iki üç güne bir dört yüz beş yüz tane bin dokuz yüz yirmiyi içiyor. Bunu da D C Premium olduğu için direkt e, potçudan alıyorum. D C potçudan. Hani şunları satıp da biraz daha fazla sattığımız için kullanmıyorum. O yüzden o da var. Şunu alayım üstüme, şuraya atayım. Bunu basarız belki düşen drop durumuna göre. Şimdi gidelim şunları bir kıralım. Bakalım. Buradan bu arada satmasak on beş M falan daha vardı. Yani seksen değil de bir G B olurdu. Şu an bir G B premium'u çıkartıyor mu D C derseniz bir G B elbette premium'u çıkartmaz ama daha premium'un kalan on günü var ve ben e, burada sadece J R ve Draki yapıyorum. Yani ekstradan herhangi bir farm kasma, farm yapma durumum yok. Rosetta'da da oynadığım için, orada da Draki'ye girdiğim için oradan da gelirlerim oldu ufak tefek. E, ben yirmi günde premium parasını aldım. Nasıl aldım? Trinay'da sattığımız için, gelen e, Magic Hammer'larda sattığım için o şekilde premium'u kurtardım. Ama sadece Draki ve J R olarak baktığımızda şu anki kazancımız henüz premium'un daha üçte biri diyebiliriz arkadaşlar. Kalan on gün var. Arada dört beş gün D C yediğimiz için J R'den gelir kaybımız var. Bunlar tabii ki faktör ama e, tamamen premium'u çıkartmak için etkinliklere tam katılım şart. U T C'den drop almanız şart girebiliyorsanız. Yine e, başka etkinlikler de var tabii. Kaos veya işte B D V güzel, ilkinden buz geldi bu arada. F T var günlük girebiliyorsanız. Farm yapmadan premium parası şu anki gördüğünüz şekilde bir şekilde çıkar. Ama çara bir şey bırakmayabilir. Kalmayabilir. Merak edenler için aydınlatıcı olmuştur diye umut ediyorum. yirmi günlük droplar bunlar arkadaşlar. Ha bunu bir aylık yapıp gösterebilir miydim? Evet gösterebilirdim ama e, belki Rosetta'da girmeye devam edebilirim hani J R'yi. O yüzden şimdiden gösterdim ki aksaklık olmasın, net gün belli olsun diye. Yarıyı geçtiğimiz için de zaten. Diğer gemleri kırmayacağım bu arada. Hani onları soranlar olursa şayet o gemler biraz para edeceği için satacağım arkadaşlar. Ya en azından ne olmuş olur? Bizim <laughs> yirmi günlük emeğimiz karşılığını bulmuş olur o gemlerden dolayı. dört tane busumuz oldu. Bu arada basacak da bir şey, hani bir silah falan gelseydi ezik S C ile atardık ama şimdi buslardan ne aldık buradan? dört bustan bakalım. iki nokta iki dediğimiz zaman zaten dokuz M net. Yani dört tane bustan da kısaca kırdığımız on ikiye sekizdi. on yedi on sekiz M yapıyordu. Şunlarla birlikte e, hani bir üç dört M gemlerden zarar ettik diyebiliriz ki şunları da çöpe atabilir. Şimdi şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Bunu e, ekstra basacağım şimdi. Normalde Bu item artı dört atıyor. Biz biliyorsunuz e, telafi olarak iki x kupon vermişti N T T. Rental S C'lerin yerine Gold Dragon Egg kırmıştık. Oradan aldığımız iki Dragon Egg'i de kırmıştık. Videosu var kanalda. Ondan U T C kuponu atmıştı. Şey pardon, e, Rosetta kuponu atmıştı. U T C kuponu nasıl bir dil sürçmesidir lan? Birisi kaç G B oğlum? Bunu kırdım ben arkadaşlar. Kısaca. Satamadık. Kuponu satamadığım için kırdım. Kuponun e, ederi normalde kırk elli M arası hatırlıyordum buying fiyat olarak. Hani bu fiyatı buydu ama iki gün üç gün denedim satmayı, saatlerce durdu pazarda. Hiç alan da görmedim. Son zamanda herhalde alım satımı <laughs> biraz yavaşlamış. Ben de kırayım dedim. E, bu şekilde de satılmayacağı için yedi deneyeceğiz. Hani geçerse şansımıza, zaten geçmezse satamadığımız bir item olduğu için iki buz kaybetmiş olacağız. Bakalım şanslıysak artı yedi yapabilirsek iyi kötü bir buçuk G B ederi var. Ama artı yedi tabi bayağı bir e, şans istiyor. Bakalım artı altıya geçirebildiysek öncelik olarak güzel artı altı yapabildik. Şimdi artı altıdan sonrası artı yedisi var bunun arkadaşlar. Atalım. Preview'e atalım. Preview biliyorsunuz e, züğürt tesellisi. <laughs> Hani geçmeden önce son kez itemi göreceğiz. Rosetta Warrior Bottom artı yedi yani. Baba itemlerde bugün diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yapıştırdık. İşte bu. <laughs> Sesi duydunuz galiba. Uzun zaman sonra kar ettim abi. Ciddi manada uzun zaman sonra kar ettim. Artı yedi bastık. Warrior Rosetta Bottom. Yani e, ben de <laughs> şu an tamamen yakarız umuduyla gelmiştim Anvil'e ama gördüğünüz gibi yakmalık da atmadım bu arada. Yakmalık hurafesi de e, tartışmaya açıktır. <laughs> Ben pek yakmalık taraftarı değilim işin açığı ama bu konuyu da e, savunan arkadaşlar var. Herkesin kendi görüşü, herkesin kendi oyun bilgisi, tabii ki de saygı duyuyoruz ama şansımıza bunu da yedi yaptık. Güzel oldu. Uzun zaman sonra ciddi manada sevineceğim bir şey oldu. Şu an biz seksen doksan M bir G B'ydi kazancımız yirmi günde. Bu ekstra oldu. Tabii Gold Dragon Egg D C Premium'un içine kendimiz eklediğimiz için e, gelire dahil edilemez ama biz bunu şans eseri çıkardığımız için şunu da şuraya atalım. Şimdi ne yapacağız? Şunları kıralım. Şurada var mıydı? Birkaç tane daha varsa yokmuş. Aslında şimdi şöyle de bir e, dürtmedi değil beni. Şu on M yapıyor. Şunu da alayım üstüme ben. Şimdi şuradan parayı vurduk ya. <laughs> Onu ondan dolayı kıracağım arkadaşlar. Hani nasıl olsa kurtardık mantığıyla. on M batarsak da önemli değil. Şu an ölüsü yüz otuz yüz kırk M arası var. Rosetta artı yedinin. Hani biz burada Blue Gem'e de hatta bakayım şuradan. Net fiyatını bir dört, bir dört buçuk o arada falan mı? bir dörtmüş. Yani dediğimiz gibi on M yedi tanesi.
Eyvallah kardeşim. Engin Beyaz'dan selamlar arkadaşlar size bu arada. Videodasın diyelim. Selamı da verelim. Şuradan şimdi yedi Blue'yu da rahatlıkla kırabiliriz. Şimdi Eagle''a atabilirsin. Rahatız ya. Korkmadan kırdığımız için drop atar genelde. Oyunun... O ne lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bizden öncesini attı. Bir dakika sakin bakın, heyecan yapmayın. Onu ben demiştim. Bana at demişti. Jeneratör bir çıldırdı. Rengarenk döndü. İyi. on emin yine iki buçuğu geldi bustan. iki nokta iki buçuğu üçü. Arada sırada böyle item bastığınız zaman güzel oluyor. Ama tabii bu tarz itemler, e, her zaman için <laughs> geçmeyebiliyor. Her zaman için olmayabiliyor. Tamamen şans bizimki. İyi bir şanstı hatta az önceki. At oğlum, işe yarayan bir şey. Evet, kafalık şel. Şu an iki tane bu saldığımıza göre yani yarı yarıya Blue Gem'den de zarar ettik. Silver'ları kırmayacağım. Silver'lar çünkü risk arkadaşlar. Orası şu an altmış M yapıyor. altmış M az değil. altmış M, e, olmasa söz gelimi iki M bir buçuk M olsa o zaman kırarız ama o zaman da zaten illaki, e, onun fiyatına göre takısı ucuz olacak, atacağı vesaire vesaire. Dolayısıyla şu an Silver'ları kırmayacağız. Kar ettik diye tamamen zarara sürüklemeyelim. Silver'dan takı alamadığın zaman işe yarayan büyük oranda çöp oluyor. Tutar üst üste şeyleri atar, silahları atar. Hiçbir şeye yaramaz. Şunlar bu arada hosteste vardı. Onlar da bu ay çıkardıklarımız. Ama çok hesaba dahil etmedim yani. bir M iki M belki fark ederse bir iki M arkadaşlar. Fazlası yok. O yüzden çok hesaba dahil etmedik. Onu da söyleyelim. Şu anda atıyor zaten. üçe üç oldu. Ha, şu S C'leri de saymadım. bir bir buçuk da buradan yazabiliriz üstüne. Az önceki kırdığımız Black Green Gem'leri ama. Evet. Burayı da böyle kapattık. Bu videoyu şöyle sonlandıracağım arkadaşlar. kırk üç bin dokuz yüz. Bir K N P'miz eksilse batmayız abi. Şuradan bir K'ya da gidelim bir N P kıralım. Bir bakalım. Olur ya. Bir tane de Light Elemental atarsa yirmi M de oradan kurtarırız. Herhalde yirmi falan da buying fiyatı en son neydi? Değişti mi değişmedi mi bilmiyorum ama. Tozu kaça alıyorsun? kırk K mı oğlum? Ayıptır lan. Sell fiyatı ne? Sell fiyatı da altmış mı lan? <laughs> O zaman tamam abi, normalmiş. Sell fiyatını ben yüz K'larda sanıyorum. Değilmiş. O ne lan? Krisis attı. Neyse. İyi tarafından bakarsak <laughs> elli tane daha ibex aldık. Evet arkadaşlar. Bu videomuz, e, güzel geçti. Ne aldığımızı gösterdik.
yirmi gün içerisinde D C Premium'la hiçbir şey yapmadan, farm yapmadan, herhangi bir ekstramız olmadan bu kadar drop alabildik. Bunu gösterdik soran arkadaşlar için ve arada bir upgrade yaptık. O da bizi üzmedi, e, sevindirdi. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeniyi de eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.